Şimdi bug bulmayı göstereceğim. Ara sıra bana bug oluyor çünkü. En çok arkadaşlar imposterken bug oluyor. Çünkü çok bug oldu bana. Arkadaşlar şimdi bunu yapıyoruz. Bazı kişileri öldürüp de yapabiliyoruz bu. Reportlayalım, hemen kendimize verelim. Kara kara. Bunlar bot abi. Gittim ya. Vasıtayı lev koydum. Ne? Bak bu buldum arkadaşlar. Bir önce şüphe gücüyle bak.
Bizim kapımızı kimse çalmadı. Gelin kardeşim size yirmi beş bin lira, yirmi beş bin liradan kredi kartı verelim. Siz borç meblağına basın, bunu nasıl öderseniz ödeyin.
Hadi tamam. Böyle bir bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Imposterken atılınca bir anda böyle bir bug oluyor.
Çıkmayınca ellerinde ne varsa satmaya başladılar. Bazıları ise kapanacak.
İngilizce bilenler belki orada ne yazdığını biliyordur arkadaşlar. Değil mi?
İş yerini komple yeniledim.
sıfır bir A.
Banka şu anda mesela ödemelerimizi yapamıyoruz. İkinci ödemeler geldi.
La kaçıncı? Ya ben kaçıncı vermişim?
Açık yerlerimiz var. Onları
Oha!
şartlarıyla
Ben kaçıncı veriyorum?
Özellikle internet
Durun arkadaşlar, şöyle bir bug da bulacağım.
dile gelebiliyorsun.
Bir tane daha bug buldum. Bu değil tabii. Şimdi giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bütün bütün kişileri bulacağız.
Bir şey mi? Türkiye'de A K P tarafından onlarca esnaf İstanbul Kadıköy'de buluştu. Seslerini duyurabilmek için
Burada bir kişi var. Öldürelim. Yok, burada var. Burada vardı. Ben şuraya gidiş yapayım. Onu
ve iş yerlerinin açılmasını istiyor. Ancak
yok, böyle durmuyordu. Bize böyle bulalım. Yok, burada da yok. Şimdi zaten oraya gidene kadar.
aynı şekilde sürekli de
Şimdi arkadaşlar başka bir yere gidelim. Daha siyah var, niye var değil mi? Şöyle bir bug daha yaşadım ben. Şimdi arkadaşlar siyahın yan yerini hatırlıyorum. Oraya gidelim. Daha şey var bir de. Heh. Tam pembe var diyecektim ki pembeyi gördüm. Şimdi şuradan da nerede? Durut. Şuradan biraz oynayalım. Ananın. Zaten gidene kadar dolacak. Başka kaldı mı? Arayayım bir. Hmm. Şu da kalmış. Şuradan gideyim. Hı hı. Şuradan gidelim. Dolu, dolar zaten. Bakın arkadaşlar, böyle bir bug var bir de burada. Son öldürecekken bir anda duruyor. Sonra gene öldürmemiz gerekiyor. Ben bir tane daha bug aramıştım arkadaşlar. Hangisiydi hatırlamıyorum, hatırlayamıyorum. Heh, şöyle bir bug'tu arkadaşlar. Şuradan şuna basıyoruz. Sonra bize vermeleri lazım. Hepsi bize vermesi lazım. Yok olmadı arkadaşlar. Çık geri yapayım bir. Çünkü bize vermeleri lazım. Yoksa olmuyor bug. Bize versinler şimdi. Lan niye bize vermiyorlar? Ya bana niye vermiyorlar ki? Şimdi
Ne yapacağız?
of, bir versenize bana ya. Benim imposter'ı kabulleniyorum abi. Don't. Gel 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 yapayım. Dolar bu.
Şunları biliyoruz, biliyoruz.
Hmm, yine bunu yaptıracaksınız bana. Ay. Ay.
Ben başvuruda bakıldığında
Hay Allah. Buradan geleyim.
Şimdi çocukların varsa, çalışıyorsa onların eline bakıyor.
Yok yok.
Senin zoruna gidiyor. Çocuğun maaşını
Oha! Bir versenize bana. Tövbe yarabbim. Gelem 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 gelem. Sen gelene kadar. Gözüm kaşındı. Neyse. Bir zaman geçmiyor. Ha, şöyle. Lan burayı öldürmüşüz.
İzleyicimiz demiş ki yine reform patronlara işçiye vergi reformu yok. Yüzde on beş vergiler yüzde
Niye daha hızlı koşamıyoruz? Minecraft'ta koşabiliyoruz da. Niye Among Us'ta koşamıyoruz yani? Koş abi koş koş. Şurada adam vardı. Benim abi benim be.
yapılıyor ama inşallah
Benim benim benim. Heh. Heh, tamam be.
dayanışıp duruyoruz. O da genel sağlık sigortası bölümünde artık sağlık hizmeti alamayan.
Bakın arkadaşlar. Buradayım. <laughs> Çok garip bir bug değil mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Şunu da öldürelim. Bye bye.